Değerli izleyiciler, İsrail-Gazze krizinde son gelişmeleri ve perde arkasındaki gerçekleri sizinle paylaşacağım. Öncelikle esir takası, 3 İsrailliye karşılık 83 Filistinli serbest bırakıldı. Serbest kalan İsrailliler, esaret altında bile iyi bakıldıklarını söylüyor. Ancak medya farklı bir hikaye yazıyor. Wall Street Journal, İsrailli esirlerin zayıf ve güçsüz olduğunu öne sürerek İsrail'i korkutmaya çalışıyor. Daha da çarpıcı bir gelişme New York Times'ta yaşandı. Gazete çalışanlarına bazı kelimeleri kullanmamaları söylendi. İşgal edilmiş topraklar, etnik temizlik, mülteci kampları. Gerçekler organize bir şekilde dünyadan gizleniyor. Trump ise Gazze'lilerin Mısır'a, Ürdün'e gitmesini öneriyor. Netanyahu ise orduya Gazze'lileri sürgün etme planı için emir verdi. Ancak Gazze'liler gitmeyeceğiz diyerek direniyor. İsrail'de eski bir savunma bakanı, Hannibal protokolünü uyguladıklarını itiraf etti. Yani kendi askerlerinin esir düşmesindense hem onları hem de Filistinlileri öldürmeyi tercih ettiklerini açıkladı. Bu süreçte Trump İsrail'e 7,2 milyar dolarlık silah anlaşmasını onayladı. Ancak aynı zamanda süreci bilinçli olarak oyalıyor. Çünkü birinci ABD Siyonist gruplarla erkenden çatışmak istemiyor. İkinci Netanyahu hükümetinin düşmesi bekleniyor. Üçüncü ateşkes sürecinde esirlerin durumu netleşmeli. Son olarak Suudi Arabistan'ın eski istihbarat başkanı Trump'a sert bir tepki gösterdi. Gazze'lileri kendi topraklarına gönder, zaten işgal altındaki yerler onlara ait diyerek mesaj verdi. Bölge giderek kenetleniyor. Mısır, Ürdün, Suudi Arabistan ve Katar arasında yeni bir siyasi yapı şekilleniyor. Önümüzdeki dönemde bu direnişin daha da güçleneceği öngörülüyor.